Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mortis oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Mortis nasıl oynanır? Ne güzel oynayacağız. Çok güzel bir şekilde bence oynayabileceğiz. Ben beş yüz kupadan beş yüz doksan üç, altı yüz kupaya kadar çıkarttım. Sizlerle birlikte bir yedi yüze kadar bir gelebilecek miyiz? Bir bakalım. Herkesle arkadaş oluyorum Mortis'le. Sarmal yılanı da bugün açtım. Sarmal yılan aşırı derecede işime yarıyor. Oo, herif sekiz bit. Bununla eğer arkadaş olursak biz, bu bizi taşır. Tamamdır. Bununla arkadaşız. Onunla arkadaş olduk zaten. sekiz bit bildiğiniz gibi çok güçlü bir karakter olduğu için e, bizi taşır o. Ama olmadı mı? Olmadı mı arkadaş? Gel. Olmadı. Biz burada sarmal yılanında olunca kaçarız. Senin kadar yavaş değiliz biz. Bit. Hop, şöyle. Hayır, sarmal yılanım boşa gitti. Hay ben böyle işin. Ya adam arkadaş oldum diyor. seksen yedi. Olsun bakalım. İlk elimiz kötü başladı. Bir şey olmaz. Düzeltiriz. Sıkıntı yok. O bizi kesmeye gelecek. yüzde yüz eminim. Şurada Gale var. Gördüm. Ananı oto bastım yanlışlıkla. Mortis'te de oto da basamıyorsun çok. Hatta doğru düzgün hiç basamıyorsun. Ondan dolayı sıkıntı. Şunu bir keselim. Adam görünmez oldu şuradaki. Ama ben uğraşmayacağım ya. Şu yükümü alacağım gideceğim. Hı, oradaymış zaten. Bu klonu mu? Ben risk almayacağım. Klon mu klon? Ay bir an korktum kendisi geliyor diye. Mortis'te uzaktan da ateş edemiyorsun, kontrol de edemiyorsun yani öyle şeyleri çok. Bak mesela hmm, klonlarda dediğim gibi bir önceki videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İndirme hatası yaşadı mı yaşamadı mı oldu mu bitti mi bilmiyorum. Bakarım ben yine indirdi mi diye videoyu. Orada söylemiştim zaten. Anam anam basamadım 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 kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Var ya, yüksek kupalarda hep Türk var ha. Colt. Şahin bak, Şahin Türk. Gel Türk. Gel. Gel. Hayır ya gel. Gel hadi gel hadi gel. Gel hadi dost olalım. Ben onu bu kutuyu salarsam eğer benimle dost olur mu ki? Dönmedi ki güvensin bana. Ananı. Adam öldürüyordu benim namussuz. Ben onu kesmeden rahat edemeyeceğim. Yani öleceğim.
Bas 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 bas. Abi şaka mısın diyor girince ne oldu ya? Kaç kupa düştü ya? Allah Allah. Direkt ortaya gideceğim. Doğru düzgün bir yerde başlatsa bari. Ortaya gideceğim. Sarma ya hala tuş basmıyor bak. Üç tane kutu var. Bir saniye videoda mıyım hemen bir bakacağım. Pardon arkadaşlar, annem gelmişti ondan dolayı şey yaptım. Allah. Delireceğim ya. Giriyor. Gerçekten ya. Ya nasıl keseyim ben ya? Gönderiyorsun yanıma. Bütün şeyini harcadım. Hayır. Bir de gülüyor Allah'ın belası. Ya Resulallah ya. Eğer doğru düzgün vuramazsa, üç atamazsa keserim ama uzakta gitti. Hay ben senin internetini. Ya hay ben. Kaçsana ya. Bu ne ya? Allah ya. Gerçekten ya. Kapatıp gideceğim ya. Çekmiyor internet. Allah Allah. Konuşmayacağım ben. Konuşunca sinirim bozuluyor zaten. Allah Allah. Baksanıza herkes Türk. Enes Batur. Ramo diye bir şey. Mortis'in hasarı az ya. Buff gelmesi lazım. Aslında bayağı iyi karakter ama yine de buff gelmesi lazım. Bak öldü. Keseceğim. Beşinci oldum şimdiden. Ama ben oradan kesersem görmesin o beni. Bir tanesi değmesi yetti ya.
Şurada on üçte bekleyeceğim. Ya ne bökürüyorsunuz ya? Ananı nereden geldi? Oh, oy anasını. Ya adam kaç metreden? Tamamdır. Şimdi devam ediyoruz. Bir. Sıfır. Tamam, onu da kaçırdı. Bea'nin iki tane, üç tane şeyi olmalı. En azından bir tane olmalı yani. Düşünsenize Bea'ye buff geliyor ve her iki kurşunundan birisi o üç binlik vuran, o büyük hasar veren, diğeri de küçük hasar veren. Böyle keserim. beş saattir vuramıyor. Çolda kimse var mı? Keşke çıksaydım, boş boşuna bekledim. Tamam, şimdi orada kutu var. Kutu, aa, Mortis varmış. Sahili Aydın. Türk müsün? Gel. Tamam, teşekkürler. Gel, arkadaş oldum. Tamam. Lan. Jesse öldürdü. Ben de onu öldüreceğim. Neden öldürüyorsun oğlum onu? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Mortis. Spike'ın neden sesi yok? Neden, neden, neden sesi yok? Neden sesin yok Spike'ımın? Şöyle bir tane alayım şu yükü. Var ya, o yük kurtardı beni. Bir yükten dört yüz can geliyor. O dört yüz can sayesinde kurtuldum. iki yüz elli yedi canım falan kaldı. Yani ya onu öldürecektim ya da öl ya ölecektim ya da ölecektim eğer onu öldürmeseydim zaten. Yükü de tam vaktinde aldım. Baba Gamer yazmış güya. Bak, bak. Samet Türk kardeşim. Ben seninle olurum arkadaş. Canı azdı, dalacaktım aslında ama Türkmüş.
Ben Leon'la da olabilirim arkadaş. Güçlü Leon. Efsanevi. Ama kessem mi ki? Tamam şimdilik dursun. Yardım etsin. Sona doğru keseriz biz onu Penny ile. Penny herkese zaten arkadaş olmak istiyor. Oha, Penny'nin şeyi ne kadar düşük canı. Ne kadar az seviyesi. Leon bize vurmaya mı çalışıyor? Ulti mi kasıyor? Ben şundan aradan ulti kasmaya çalışsam iki üç vuruşta anan anan klon mu? Klon olsun. Ay bir an korktum, dokuz şeyde Leon geliyor diye. Oha, dokuzuncu level Leon mu var? Biz üçümüz birleşsek kesemeyiz. Oha, ikinci seviyeymiş. Ha bu bizimki. Ananı babanı bak. Sen ne hakla ne hakla. Lan bak Samet. Oğlum bakın gidin. İkisi de bana dalmaya çalıştı. İkisini de keseceğim bak. Samet'i biz öldürmedik. Böyle keserim işte. Allah Allah. Adam bizi orada ateş ediyor. Neden? Çünkü canım azaldı. Kesti kesti. Kesemezse birinci olamayacak. Sanki. Hiç onu koruyayım, ikinci olayım şeyi yok. O belki şey yapsaydı ben onu korurdum. Birazcık da olsa korumaya çalışırdım en azından. Oh, şunu alayım ben. Hop. Bir birinci oluyorum, bir dokuzuncu oluyorum. Ne mantık ya? Allah Allah. Yani lanetin. Oha, ortada dört tane yük var. Sarmal yılan doğsun hemen gideceğim. Hayır internet. Hayır. Tamam. Çek. Zaten şu bir kez daha vurdum muydum bitti. Tamam. Dört tane kutu babalar gibi. Şuradan iki tane daha alayım. Altı kutu. Yüksek kupalarda kimse şey yapmıyor ha. Gitmiyor orta. Ananın. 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 Bir de ağlama işareti veriyor. Allah'ın salağı. Piç. Gidiyorum şimdi. Bak Tomar yedi yüz elli üç. Türktür bu, yüzde doksan dokuz. Büyük benim, büyük senin. Al. Bizde hile yok. Hı, tamam o da se- Ya özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yanlışlıkla aldım. Diğer yük senin kesinlikle. Gel. Tamam vurma senin bak. Eğer vurmazsan o yükü sana veririm.
Adam max olmuş ama adam olamamış. Pardon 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 pardon. Pardon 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 pardon. Lan sen kimsin lan? Benim arkadaşımı kesiyorsun. Oha dört kişi kalmış. İkisi yanımda öldü ama. İkisi yanımda. Abi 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 alevden korkuyorum şimdi. Adamı Amber çıkmış. beş yüz yetmiş beş. Var ya, ben bir aralar Spike kasıyordum. Yani Spike kasıyordum dediğim bir tane e, Map Maker gelmişti öyle. El yapımı kendi şey yapmış olan bir tane kişinin Map Maker'ı gelmişti. Bayağı güzel bir Map Maker'dı, haritaydı. Onda Spike öyle böyle işlemiyordu. Hele aksesuar varsa ölümcül oluyordu. Şey yani. E, haritada sularla çevrili sadece oyuncular var ve bir tane de işte soygun şeyi var. Abi vur! Orospu çocuğu. Pardon arkadaşlar da yani gerçekten sinirim bozuldu. Üç tane yük. Tamamdır. sekiz bitli arkadaş olmayacağım. Gerek yok. Güçlü karakter evet ama bu şekilde de ölebilir. Öldürebilir. Oh kaç kaç. Oha iki spike var. Tam Mortis'in var ya. Kayıtta mıyız bu arada? Kayıttayız. Tam Mortis'in hmm, zıttı güçlüsü. Ben arkadaş olursa eğer Sakura Spike'ı yenebiliriz. Çok güzel. Çok güzel. Yahya Y Y zaten Türkmüş. Hayır onu çıkartma oradan. Çıkartma oradan. Ben sana geliyorum. Geliyorum yardıma. Tamam o gitme orada. Ölsün. Tamam ben de. Ama sen de. Tamam Yahya sen Türk müsün? Yaşasın ırkımız, Çin'e beden Türk'ümüz. Önemli değil. Sonuçta Türksün. Ha sen kazanmışsın ha ben. Senin için belki fark eder ama benim için fark etmez. Adım Kurov olduğu için belki başka Türk de sanabilirler. Başka şeyi de sanabilirler. Abi git hadi ya. Ortadaki yükleri aldılar.
Ne yapayım ben şimdi ya? Allah Allah. Bu ne ya? Ne interneti ya? Lan vallahi billahi saklanarak oynayacağım ya Mortis'le. Düzeldi birazcık daha. Güzel. Hı. Hı, dedim ya şimdi. Düzeldi dedim ya. Ulan saf şeyi. Var ya, internet çekmeye çekmeye beleşe yük beşe girdim. Ama hiç yüküm yok. Şu tiki kesebilirim var ya. Ama kesti zaten onu. Diğer kişi kim? Orada gördüm dört yüklü Nita. İmkansız. Gel dost olalım. Tamam. Tamam tamam sana dost oldum. Tamam, Max'i kesemeyeceğiz biz kesinlikle. İkimiz de gömer o. O ölmez bizi gömer dedim ve oha. Oha. Helal olsun. Kesti. Bir çık giriş yapalım da şey olsun. yirmi kupa daha almışız. Ha, bu arada sezonun bitmesine iki gün on sekiz saat kalmış ha. Sezon kesinlikle şey olacak ama bittiğinde ben doğru düzgün şey yapamamış olacağım. bin sekiz yüz üç, on sekiz bin üç yüz beşmiş benim rekorum. Bu sezon şu büyük kutuya kadar gelemem ben. <laughs> İnan, inanıyorum ki gelemem oraya kadar. Ben de aslında düşük kupalı da var şu anda. E, Sprout'la Surge var. Onların ikisi de üç yüz seksen yedi dört yüz kupalarda falan, onları da aslında kasabilirim ama hile pro. Oha, o iki kutuya birden mi vurdu daha demin? Hmm, oha. Tamam, sağ ol bunu bana bıraktığın için. Ama benim internetim çekmiyor. Sana yardımcı olamam çok. Sana öl seni öldürmesem yeter zaten senin için yüzde doksan dokuz. Şu Piper'ı ben keserim. Eğer yaklaşabilirsem. Eğer biri beni öldürmezse ben Piper'ı şırrı attım.
Neden tek hesaplaşma giriyorum diye soracak olursanız daha hızlı bitiyor, daha şey oluyor ya. üçe üçte mesela iki tane saf geliyor yanıma. Karşı taraf güçlü oluyor. Bütün şeyini harcadı. Ben de ağaca toslayarak harcadım. Ama buranın şeyi ben çıktım. Çünkü iki yüklüyüm. Gerçekten sarmal yılan çok iyi ya. Çok iyi bir yıldız gücü. Adam ortaya gitmiş varsa. Ben, ama buna gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. O öldürür zaten onu. Bak o da onu öldürür. Ben de onu öldüremem. Oo, ben bundan kaçarım. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Hayır. Ya neden takılıyorsun? Neden takılıyorsun? Neden takılıyorsun? Neden takılıyorsun? Neden takılıyorsun? Neden takılıyorsun? Tamam, delireceğim ya. Neden takılıyorsun? Ne? Search. Ulaka. Ben bunu keserim. Zaten bütün cephaneliğini bitirdi. Bir tanesi gitti, doldu şu anda. Üçü de dolu. Evet, üçü de dolu. Atsın bir tane, iki tane doldu diğeri de. Tamamdır, gel. Ama şeyin var senin, ultin var ya. Kesmiştim. Sarmal yılanım da olsun, onu keserim ben. Bir tanesi boşa gidecek. Abi, abi. Şaka mısın sen ya? Adam her seviyesinde bile bu yükseliyor. Bundan benim şeyim ne? Adam atlıyor, ben de bende de ulti doluyor ama. Benim ultim dolarsa keserim. Kestim, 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 kestim. Oha ya. Adam yedi yük olmuş ya. Adamın önüne mi koyuyorsun yükü ya? Hmm, gerçekten ya. Ömer. Sinirliyim kardeşim şu anda. Kaç dakika oldu? Aşırı derecede uzun oldu video. Bir tane atsan yeter. Bir tane mermini at. Tamamdır. Abi bas. Ölmeyeyim. Elim kırıldı ya. Elim sürtündü. Hay ben böyle gazın içine.
Tarayla beşinci olayım bari de ayarlayayım şunların şeyini. Ya da bir girelim kaçıncı olursak artık. Tara'nın bu kostümü de bayağı güzel ha. Baksana şunun desenini şeyini. Bu kostüm yeni gelen Tara'dan bile daha güzel bence. Baksana kutular iç içe girmiş üst üste. Tamam, buralar bende. Tamam. Tamam, beş yüklüyüm, hadi bakayım. Bir saniye. Pusacağım ama nasıl pusmak? Kutunun yanında pusacağım ki yani balığa yem atarmış gibi. Mesela. Mesela bunu böyle keseceğim. Bu. Orada yük bırakabilirdim eğer yine gelmesi için. Ama orada biri var mı? Vardır dedim. Adam sekiz yüklü olduğumu görünce şey yaptı, kaçtı. Gel arkadaş olalım. Bulu arkadaş oldu lan orada ta. Bulu'yu koruyacağım bak. Ta oradan benimle arkadaş oldu. Sen kimsin lan? Daryl mıydı o? Vurdu öyle mermiyle. Şöyle. Gel lan. Aa, benim beşinci olmam lazımdı. Olsun, Tarayla Tarayı da yetmiş beşe kasarım olmadı. Kaçıncı olursak artık. Keseceğim lan. İkinizi mi kesebilirim? Lan sen. Oğlum bak bir de gülüyorlar. Oğlum ikinizi de keserim ha. Gel lan. İşte böyle keserim seni. Üçüncü oldum ya. Tarayı kasalım mı? Kasalım. Hadi. İki birincilik alalım bari. beş yüz yetmiş beş kupa olsun taramız. Sonra da saçımızı tarayıp gidelim. Ayşegül, Ayşegül. Ultisi açılırsa o bizi keser. Bilmiyor tabii. Eğer para kazanabilirsem Allah'ın izniyle YouTube'dan adımı değiştireceğim. Evvel oldu kaldı. Şöyle. Şundan anam vuramadım. Üçü güzel. O Dynamike, Shelly, Edgar. En sevdiğim. Üçlü. Üç kişi yan yana. Ama var ya bu şarafsızlık.
Yol arkadaşımı izleyenler biliyordur. Bir yerde e, o yol arkadaşım da geliyor adama soruyor. Şerefsiz misiniz? Anladın mı? Şerefsiz misiniz? Yani sen misin diye soruyor. Ama şerefsiz misiniz oluyor. Oha, herkes mi Türktür be? Bak kimler dönüyor bana? Emre'nin burnu dönüyor. Salih Reis dönüyor. Melisa dönemez. Zaten hem öldü. Tamam der, Nita'ya saldırsın herkes. O bir arkadaş olmadı. Adam Max mı? Evet Max. yüzde yetmiş bir uzayan. Hayır hayır hayır. Hayır hayır oğlum gel arkadaşlık. Hay ben senin Emre'nin burnunun. Tara yüz, yüzde diyeceğim. yetmiş, beş yüz yetmiş beş kupa yapmadan bu videoyu bitirmeyeceğim. Çıkacaksın videodan. Zaten buraya kadar izlememişsindir. Ondan dolayı çok da önemli değil yani. Video olsun. Sen izliyorsan şu anda buraya kadar ve devamını da izleyeceksen adamsın. İzlemiyorsan, izlemeyeceksen kadınsın. Şaka şaka. Belki kadınsındır. Şaka şaka, senin kararın gerçekten. İster izle, ister izleme. Zaten buraya kadar izleyen de yoktur. O sıçrayacak bize. Kaçmam lazım. Korkmamam lazım. Sıçmamalamam lazım. Kendimi korumam lazım. Düşmanlardan kendimi korumam lazım. Ultimi attım bari ölsün o da. Öl bari, ölmeden ol. Kaçtı lan. İşte Crow bundan dolayı seviyorum. Benim arkadaşlarımda var hep. Gerçekten hepsinde var sayılır neredeyse. Bir tane arkadaşım var, bir onda yok. O arkadaşımda olan hesap bende de vardı. Sonra dediğim gibi şey gitti. O hesap da gitti. Yanlış anlamayın, hesap çalmıyorum arkadaşımın yani. Tam orada search ölecek. Evet ben biliyorum. Türk müsün sen?
Epic Gamer. Epic misin sen kardeşim? Oradan hacker bize bir sıçramaz. Oradan bir sıçramaz mı hacker bize? Güzel sıçramaz. Böylece biz de onu keseriz. Bak oradan hani onu keser. Biz de böylece onu keseriz. Ya hay ben böyle cephaneliğe ya. Dolmadı bir türlü. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.